Arkadaşlar bugün sizlerle katı cisimlerden üç tane soru çözeceğim. Hemen geçiyorum. Şekilde yüzey alanları verilen dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür demiş. Biliyorsunuz arkadaşlar, dikdörtgenler prizmasının yüzey alanları veriliyorsa bana hemen bunlara harflendirme yaparsam buraya A diyeyim arkadaşlar, buraya B diyeyim, buraya da C diyeyim. Şimdi şekil dikdörtgen olduğu için alanı ne oluyor? İki kenarının çarpımı, yani kısa kenarla uzun kenarının çarpımı oluyor. Dolayısıyla ön tarafın alanı A çarpı B olur. Hemen şuraya yazayım. A çarpı B yirmi midir arkadaşlar? Yan tarafın alanı B çarpı C olur. B çarpı C buradan on iki midir? Üst tarafın alanı arkadaşlar, burası A uzunluğundaysa burası da A uzunluğunda olur. Burası C uzunluğundaysa burası da C uzunluğunda olur. Yine dikdörtgen olduğu için A çarpı C on beş olur. A çarpı C eşittir on beş olur arkadaşlar. Şimdi burada size değişik bir yöntem. Taraf tarafa çarpma işlemi yaparsanız A çarpı A A kare. B çarpı B B kare. C çarpı C de C kare oluyor arkadaşlar. Buradan yirmi çarpı on iki çarpı on beş. Sınavdasın abi. Bunu çarpmaya mı uğraşacaksın yoksa şöyle mi daha yapsan daha güzel olur? Her iki tarafın karekökünü alırsan A kare A diye çıkar. B kare B diye çıkar. C kare C diye çıkar. yirmiyi çarpanlarına ayır. dört çarpı beş. on ikiyi çarpanlarına ayır. dört çarpı üç ve de son olarak üç çarpı beş mi? iki tane dörtten bir tanesi dışarı çıkar. iki tane beşten bir tanesi dışarı çıkar. iki tane üçten bir tanesi dışarı çıkar ki dört kere beş yirmi, yirmi kere üç A çarpı B çarpı C altmış olarak bulunur. E A çarpı B çarpı C neydi? Zaten hacmimi veriyordu. Cevabımız altmış santimetre karedir diyoruz. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. Ne diyor bana? Yüksekliği on iki santim olan dik silindir şeklindeki bir kavanozun iki santimlik bölümüne karşılık gelen hacmi on santimetre küp olan kavanoz kaç santimetre küp su alabilir demiş. Gençler, iki santimlik mesela bir silindir çizeyim. Şu şekilde. Küçük bir silindir arkadaşlar.
Şimdi iki santimlik bölümü şurası olsun. iki santimlik bölümüne gelen hacim neymiş? on santimetre küpmüş değil mi? E on iki santimlik bölümüne gelen hacim ne olur o zaman? iki santime on santimetre küp geliyorsa on iki santime kaç santimetre küp gelir arkadaşlar? beş katı beş katı gelmiş. altmış santimetre küp gelir diyorum gençler. Niye böyle yaptınız hocam? Ben nereden bileceğim doğru orantı olduğunu derseniz e, hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Buradaki taban alanı değişir mi? Değişmez. Taban alanı çarpı iki, taban alanı çarpı iki eşittir on sa. Taban alanı çarpı on iki nedir arkadaşlar? E, taban alanı çarpı on iki. Bakın taban alanını şuradan ikiye böl, ikiye böl, taban alanını beş mi bulursun? Taban alanı beş ise beş çarpı on ikiden yine cevabı altmış santimetre küp olarak bulunuyor. Geldik başka bir soruya. Şekildeki dikdörtgenler prizmasındaki X noktasından hareket eden karınca Y noktasına en kısa yoldan gitmek için prizmanın sadece dış yüzeyinden hareket ederek kaç metre yol alır demiş arkadaşlar. Şimdi bu tür sorularda nasıl yapmamız gerekiyor? Şimdi soruda ilk önce şunu çizmemiz lazım. Dikdörtgenler prizmasını açık şekilde çizmemiz lazım arkadaşlar. Tamam mı? Açık şekilde çizersem ben ne oluyor? Şurası X noktasıymış. Burası dokuz. Burası dokuz. Şurası da arkadaşlar Y noktasıymış. Şu kısımda üç. X'ten Y'ye diyor arkadaşlar. X'ten Y'ye diyor. Ee, en kısa yol diye sorduğu için dikdörtgenler şurası doksan derece olduğu için ne çıkar? dokuz, on iki, on beş üçgen olarak X ve Y'nin arasını buluruz.